Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği Elektronik Devreler ve Tasarım birinci ödev. Başlayalım. Seri bağlı dirençlerden. <clears throat> R eşlerimizi bulacağız ilk baş. 4 artı 8 artı 3'ten 15 ohm yapar. Şimdi de akımımızı bulacağız. V eşittir I çarpı R'den 15 eşittir I çarpı 15'ten I eşittir 1. V1 eşittir I son çarpı R1'den 1 çarpı 4'ten 4 volt çıkar V1'in gerilimi. V2'de 1 çarpı 8'den 8 volt. V3'te 1 çarpı 3'ten 3 volt çıkar. İkinci sorumuza geçersek. Eğer R3 açık devre yapılırsa akım yolu tamamlayamaz ve IS 0 olur. Eğer ki R3 kısa devre olursa 4 artı 8'den 12 olur. R eş. Gerilim de 15. IS 1,25 çıkar. Eğer akımımızı bulursak tekrar V bölü RT'den R eş yani 15 bölü 15'ten 1. Güç P eşittir V çarpı I kare, I kare çarpı R de olur. 15 çarpı 1 eşittir 15. Şimdi Proteus'a geçelim. Çalıştırırsak akım 1 miliamper. R1'in gerilimi 4 volt, R2'ninki 8 volt, R3'ünkü de 3 volt yapar. Eğer ki karşılaştırırsak 4, 8, 3 ve akımda 1. Eğer ki R3'ü açık değer yaparsak burada akım yolu tanımlayamaz ve IS 0 olur. Burada da R3'ü kısa devre yaparsak R1 ve R2'nin toplamı gerilim bölü R1 artı R2, oradan da 1,25 çıkar ve doğru. Karşılaştırırsak değerler aynı. Paralel bağlı dirençlere geçersek R eşi bulalım ilk baş. 1 bölü R eş 1 bölü 4 1 bölü 8 artı 1 bölü 3. 1 bölü R eş eşittir 17 bölü 24'ten R eş 1,41 çıkıyor. I1 akımını bulursak 15 bölü 4'ten 3,75 miliamper. I2 de 15 bölü 8'den 1,875 miliamper. I3'te 5 miliamper yapar. Hepsini toplarsak 10,6 miliamper yapar. Şuradan tablomu açayım. Sonra da Proteus'tan bakarsak eğer. Akım 10,6. Hepsinin zaten gerilimi eşit olur. Çünkü paraleller. R1'den geçen akım 3.75, R2'den 1.88, R3'ten 5 miliamper yapar. Karşılaştırırsak değerlerimiz aynı çıkar. Seri paralel geçelim. Şuradan da tablomu açayım. İlk önce. İlk baş R eşi bulursak 1 artı 6 çarpı 12, 6 artı 12 artı 5. R eş 10 çıkar. I'yı bulursak 15 bölü 10'dan V bölü R eş 15 bölü 10 1,5. IR1 1,5 çıkar çünkü ana kol. IR2 12 bölü 18 çarpı 1,5 1 miliamper. Çünkü küçük dirençten büyük akım geçer. Büyükten küçük akım geçer. Burada da 6 bölü 18'den çarpı 1,5 0,5 yapar. Yine IR4'te 1,5 miliamper olur. Gerilimler bulursak VR1 1 çarpı 1,5 1,5 yapar. VR2 6 çarpı 1'den 6 volt. VR3'te 12 çarpı 0,5'ten 6 volt olur. Çünkü zaten gerilim bunlar paralel oldukları için gerilimleri eşit. Burada da 5 çarpı 1,5'tan 7,5 volt yapar. Eğer ki R4 direncini kaldırırsak IR1 0 olur. Akım yolu tamamlayamaz.
Eğer ki R4'ü kısa devre yaparsak 1 artı 6 çarpı 12, 6 artı 12'den 5 yapar. IR1'de 15 bölü 3 5'ten 15 bölü 5'ten 3 miliamper yapar. Hesaplarımız da burada. Seri paralel devre çalıştırırsak gördüğümüz gibi tablodaki değerlerle aynı olur. Şunu kaldıralım ilk önce. Şimdi bir daha çalıştıralım. Şimdi aynı tablodaki değerler buradaki değerlerle aynı. Şimdi eğer ki R4'ü kısa devre yaparsak I1 akımı 3 miliamper olur. Açık devre yaparsak eğer akım geçemez ve I1 0 olur. Tablodaki değerlere bakarsak aynı olduğu görülür.